Şimdi ablam benim. Fatura son ödeme 17.06. 17.06'dır bugün. Ablam benim, fatura niye ablam ödenmiyor? Abisi merhaba.
Ödenmiyor. Sistemde arıza var.
Ttnet'te mesela bunun ayın 17'si fatura ödemesi daha 2 gün kalmış. Bugün ayın 15'i değil mi?
Tamam.
Niye abim benim bu telefonumuz kesilmiş?
Sistemde arıza var, ödenmiyor.
Ya, yok.
Neden olduğunu Hizmetlerini arayıp oradan
Abim şimdi sizin bu özür dilerim, sizin içinde bu abi Ttnet'te anormallik var. Her zaman ablam benim. Faturaya bir gün iki günde kalsa kendi kendine otomatik kapatıyorlar.
Bankadan ödeyebilirsin bunları.
Fatura da ödedim ödedim. Yok.
Ödeyebilirsiniz.
Sorun
Şu anki işleminiz nedir sizin?
Şu anda-
Sorun diyorum ki niye ablam kapatıyor ayın 17'si ödeme günüyken şimdi mesela internete bakıyordu ki borcu var diye. Öyle bir saçmalık olur mu ablam benim?
Şimdi sizin faturanız internet faturası mı?
Evet ablam, evet ablam.
Tamam, internet faturanız ayın 3'ünde çıkıyor. 20'sinde son ödeme günü veriyorsunuz.
E tamam, mesela son ödeme ayın 17.
20'sinde son ödeme. O arada ödeyeceksiniz zaten siz yani.
He. Tam ödüyoruz diyor bir gün hani başka faturada olsa sıkıntı yok.
Ayın 20'sinde ödeyeceksiniz.
Başka faturada olsa ablam kesiliyor. Niye öyle oluyor? Niye? Şimdi ben